Arkadaşlar merhaba. İlk önce ilk dersinize hoş geldiniz. Bu ilk ders aslında ders gibi geçmeyecek. Biz Python'da yazılım yazarken hangi araçları kullanacağız ve bilgisayarımızı nasıl ayarlayacağız onları öğreneceğiz. Beraber adım adım yükleyeceğiz. Bir sorun olursa yine bizim sitemiz üzerinden bana yazabilirsiniz, doğrudan yazabilirsiniz ya da konu açabilirsiniz form tarafımızda. Bir sorunla karşılaşınca bunları yapabiliriz. Arkadaşlar vakit kaybetmeyelim, hemen Anaconda yazalım. Anaconda Python diyorum. Evet, geldi zaten hemen. Anaconda'ya tıkladım. Çevirme arkadaşım. Tamam. Bunu e-mail'e gerek yok. Anaconda installer. Geldi. Arkadaşlar ben şu anda Windows kullanıyorum. Siz Mac kullanıyorsanız Mac tarafına indireceksiniz. Mac tarafına indirmeyi ben Mac işletim sistemi olan bilgisayarımda tekrar bir video çekeceğim. Ondan dolayı bu video sadece şu anda Windows kullanan arkadaşlarımız için. Arkadaşlar burada 64 bit seçeneğini tıklıyorsunuz. 1 GB'lık bir veri var. Var olan dosyanın üzerine tekrar yazıyorum. Ben zaten indirmişim. Tekrar indireyim. 1 GB'lık bir dosya arkadaşlar. Bunun inmesi birazcık sürebilir. Bunu indirdikten sonra kurulumunu beraber yapacağız. Ve neden Anaconda kullandığımızı size açıklayacağım. Dosya indi galiba. Dosya indi. Dosyayı açıyorum. Dosya açıldı. Burada yüklemeyi beraber yapalım arkadaşlar. Next seçeneğine tıkladık. Hepsine tamam dedik. Install dedik ve yüklememiz gerçekleşiyor. Bu yüklememiz gerçekleşiyor dursun arkadaşlar. Siz de benimle adım adım yapın. Bu gerçekleşirken biz neden Anaconda'yı seçtik? Ya da daha önce yazılım bilgisi olan arkadaşlarımız ya sorabilir. Farklı araçlar kullanabilirsin. Neden bir editör kullanmıyorsun? JetBrains'in geliştirdiği editörler, diğer editörler, bir sürü editör var arkadaşlar Python yazman için. Ama ben şu anda Anaconda'nın bazı araçlarından yararlanacağım. Daha verimli bir ders olsun diye. Ondan dolayı Anaconda'yı bu şekilde indirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Anaconda indi. Buna next diyoruz. Next diyoruz. Aynen ana sayfayı da oluştur. Finish diyorum. Ve Anaconda'mız yüklendi. Hemen açalım. Anaconda.
Evet arkadaşlar, Anaconda'mız açıldı. Şöyle getireyim sizin ekranınıza da siz de görün. Arkadaşlar sayfayı büyüttüm. Şimdi Anaconda nedir? Arkadaşlar Anaconda Python ve veri bilimi için hazırlanmış çok güçlü bir araç kutusu aslında. Buradan görebilirsiniz. İçinde yüzlerce kütüphane, araç, çalışma ortamı hazır olarak geliyor bizim elimize. Yani Python'ın profesyonel mutfağı gibi bu. Kuruluma vakit kaybetmiyorsun. Her şey hemen elimizin altında olacak. Veri analizini buradan yapabiliriz. Makine öğrenmesi mi ya da grafikler mi çizeceğiz? Hepsi için gerekli araçlar arkadaşlar Anaconda'da geliyor. Ayrıca birden fazla farklı projeyi aynı ortamda izole olarak çalıştırabileceğiz. Yani bir projede kullandığın kütüphane diğerini bozmayacak. Ya da kütüphane nedir? Projede kütüphane kullanmak, işte çevre ortamları nasıl, bunlar birazcık uzak gelebilir. Ama bunları hepsini teker teker anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar buradan bizim kullanacağımız arkadaş şu Jupyter Notebook. Bunu launch diyoruz. Bunu başlatıyoruz. Şimdi neden Jupyter Notebook seçtik? Buraya geldi. Hemen size alıyorum görüntüyü. Şimdi arkadaşlar biz Jupyter Notebook'u seçiyoruz. Çünkü Jupyter Notebook bizim aslında notlarımızı rahat bir şekilde alabileceğimiz, yani bu sizin bir defteriniz olarak düşünün. Rahat bir şekilde her şeyi not alıp hızlı bir şekilde öğrenebileceğiniz ve aynı zamanda benim size yazdığım burada notlarımı rahat bir şekilde size paylaştırabileceğim bir sistem olarak düşün. Hızlı hızlı bir şekilde notlarımı buradan yazacağım ve size paylaşacağım. Kendi siteme yükleyeceğim ve o siteden siz bu notları alabileceksiniz. Aynı zamanda kullanabileceksiniz ya da eksikleriniz varsa buradan görebileceksiniz. Ondan dolayı bunu kullanıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir web ekranı geliyor karşınıza. Buradan new diyoruz. Bir Python açıyoruz. Evet arkadaşlar, Jupyter Notebook'umuz açıldı. Şimdi ben sizi çok böyle bilgi karmaşasına boğmayacağım. Yani çok uzun uzun verileri anlatmayacağım, değişkenleri anlatmayacağım. Neleri kullanmanız gerektiğini sade bir şekilde anlatıp sizi hızlı bir şekilde artık yazılım yazabilecek seviyeye getirmek istiyorum. Yani çok teorik bilgiyle kafanızı bulandırmak istemiyorum. Birçok kursa baktım anlatıma başlamadan önce. Çok teorik bilgilerle boğanlar var. Her şeyi çok detaylı anlatan hocalarımız var. Çok pratik anlatan hocalarımız da var. Bu aslında çok teorik anlatan hocalarımızla pratik anlatan hocalarımızın karma bir eğitim olacak. Yani ben gerektiği zaman çok teoriye, çok derine gireceğim. Gerekmediği zaman kullanmayacağımız araçları öğretmeyeceğim yani arkadaşlar sonuç olarak. Arkadaşlar bu nedir? Şimdi Jupyter Notebook'umuzu açtık. Şimdi ilk önce size anlatmam gereken şeyler var.
Bunu yüklemeyi öğrendik. Burada bekliyoruz. Mac için olan videoyu da çekeceğim ve sonra buradan devam edeceğiz arkadaşlar.